112 635 0606.
Camilerde pahalı ısınmaya son. Camiyi değil cemaati ısıtıyoruz. Saf saf yanma özelliğiyle namazdan önce yanar, namaz sonrası kapanır. Türkiye'nin her yerine servisimiz var. Size uygun ödeme koşullarıyla arayın, görüşelim. Tozanlı Mühendislik Isı Sistemleri. Telefon 0212 427 22 70.
Şu sonsuz göklerde mi, yanan gönüllerde mi? Şu sonsuz göklerde mi, yanan gönüllerde mi? Gözlerdeki perde mi? Yüce Rabbim neredesin? Gözlerdeki perde mi? Yüce Rabbim neredesin? Esen rüzgarda mısın? Uçuşan karda mısın? Esen rüzgarda mısın? Uçuşan karda mısın? Akan sularda mısın? Yüce Rabbim neredesin? Akan sularda mısın? Yüce Rabbim neredesin? Ömrümce seni andım, senin nurunla yandım. Ömrümce seni andım, senin nurunla yandım.
Hep adınla uyandım. Yüce Rabbim neredesin? Hep adınla uyandım. Yüce Rabbim neredesin? Dinmez içimde sancım, sürüp gider bu acım. Dinmez içimde sancım, sürüp gider bu acım. Rahmetine muhtacım. Yüce Rabbim neredesin? Rahmetine muhtacım. Yüce Rabbim neredesin? Rahmetine muhtacım. Yüce Rabbim neredesin?
Eyvallah.
Eyvallah.
Bu son albümdeydi değil mi Mustafa?
Evet, son albümden bir eserdi.
Evet, evet.
Bestesi Mehmet Emin Ay hocamıza ait.
İşi abarttı.
Ne kadar oldu bu?
Böyle bir eda var zaten belli.
Evet, güftesi de Adem Bey'e ait.
4-5 ay oldu değil mi albüm çıkalı?
Güfte kimin?
Ramazan'dan önce soyadını hatırlamıyorum ama Adem Bey'e aitti. Ankara'dan bir dostumuza.
Adı ne koyduk albümün?
Sen ve Ben.
Aa, eskiden bana sorardı albüm isimlerini ama.
Evet, işte yetiştik artık, öyle mi?
Ama artık <laughs> yetişti.
<laughs>
Eyvallah.
Sağ olun.
Eyvallah.
Baktım da burada bayağı bestelenecek eserler olabilir.
Güzel var. Ben şimdi kısmetse
Yani inşallah yaşıyordur ya kardeşimiz.
inşallah, inşallah. Bir de Twitter'dan da mesajlar geliyor yavaş yavaş. Bu sosyal medyanın can kurtardığını gördüm ben.
Gülşen Çağan değil mi? Gülşen Çağan.
Evet, Gülşen Çağan.
Sosyal medya inanılmaz ya.
Şeyden, enkaz altından haber geliyor.
Evet.
Biz falanca yerdeyiz.
Evet, evet.
Bizi gelin. Allah.
Güzel.
Ahmet abi sustu.
Haki abi keyfin yerinde bakıyorum ha.
Haki Baba konuşmaya başladı.
Abi sana bir sürprizim var demiştim ya.
Mustafa'yı gör. Hadi hayırlısı bakalım.
Bak şimdi sana sürprizimi açıklıyorum. Bak bu kasetimin kapağı.
Aha. Kaset mi çıkardın?
Kapağını ben yaptım, içini de siz dolduracaksınız. Bak iki
Allah.
Kapak çıkarmış, kaset değil.
tane üstad burada.
Ya Allah'ım ya. Şunu bir bakar mısın Allah aşkına? Sena ya.
Bir tam böyle.
Şuna bir bak Allah aşkına.
Baba İbrahim Tatlıses de böyle başladı.
Abi ne olur artık. Keşfedin bu adamı ya.
Abi bir bakabilir miyim?
Mustafa
Rahmetli abi.
Gerçekten çok profesyonel bir kapak olmuş.
abi ocağına düştüm yani bir senedir buna yalvarıyorum.
Kasetin kapağını yaptım diyor.
Bir yardımcı olmadı. Bari sen yardımcı ol bana.
O evet.
Abi senin durumun durum değil. Bakabilir miyim şu kapağa bir?
Sen yani <clears throat> benden umudu kestin öyle mi?
Abi neydim?
Sattın beni yani.
Yani satma değil de
Adam kapağı
Aman güzel.
bu üstad da gelmiş buraya.
çok beğendi, vermiyor Eşref.
Evet, sen bu demirciyi tarafına ver kapağı.
Çok bakıyor.
Han
Evet bak sen bak bak bak. Hocam bu ne güzel bir...
yolcu gider ama bak hancı burada ha.
Çok fotojenik olduğunu söylemek isterim öncelikle.
Ya abi seni satmam ben. Satmam.
Bir gösterir misin?
Hiç satmam seni ben.
Bak şöyle yakından bakalım ya.
Ne keşfedilemeyen sesim diye de albüm <laughs> ismi.
Evet.
Ah, ah. Ben de sana bir sürpriz yapacağım bir ilerleyen dakikalarda.
Abi seni keşfetmeyenler utansın.
Abi
Sen üzülme.
Ne gibi, ne yapacaksın adam?
ocağına düştüm.
Bakacağım.
İşinden etme, ekmeğinden etme
İşime son verme de çoluk çocuğum var.
Ben sana bir sürpriz yapacağım.
adamcağız canım. Allah Allah.
Yani işime son verme, çoluk çocuğum var. Lazım değil, istemeyeceğim o kaseti.
Ya bir sürpriz olacak.
İşime devam edeyim o zaman ben.
Yalnız millete bak bol bol
Bakalım.
Şimdi sen yanlış bir iş yapıyorsun.
promosyon.
Biz rakibiz. O yüzden böyle yanında getirip benden bir şey istemen onun evet aleyhine olacak.
Sen rakip firmadan şey iste ha?
Ama abi bir senedir söyleyeceğim, kurban olayım sana ya. Yeter artık, çöz bu adamı ya.
Çözeceğim ben seni. Sen
Keşfedilemeyen sesim maşallah.
Güzel.
Bakar mısın şöyle?
Bunun
hikaye <laughs>
gelirini Van'a göndereceğim. Sana da bir teklifim var abi.
kaset çıktı da geliri var.
Sana bir teklifim var. Bu aylık kafenin gelirini Van'a gönderek.
Bak o güzel. Bak bunu iyi fikir yap.
Bu iyi fikir, evet. O zaman başlayalım.
Değil mi?
İlk hesabı Mustafa Demirci'den kes.
Tamam o zaman.
Patron adam.
Tamam o zaman
Tamam.
Müzik dünyasının
Yok, yok patronum ne derse olur.
bu bir
Ben karışamam ona.
aylık ciromuzu Senay abi de senin patronun.
Allah Allah. Ortağız şunun şurasında.
Ortağı sen bilmiyorsun değil mi?
Ben bilmiyordum abi.
Hisselerimiz aynı bizim.
Ben Senay abi
O zaman saygıda kusur etme yani.
Ya.
estağfurullah, özür dilerim. Yanlışımız varsa affola.
Gizli gizli ortak o. Gizli.
Tamam.
Hı.
Sen bakma bizim üzerimize diye.
Müşterilere şey yapmaz. Yani adamları ne derler ona? Sık boğaz etme yani. Otur.
Abi sık boğaz değil de sanki Söğüt gölgesinde oturuyorlar.
Öğrenci çocuklar onlar ya.
Çay may içmiyorlar.
Öğrenci, öğrenci.
Masayı meşgul edirler. Başkaları gelecek şimdi.
Çocuk öğrenci gelsin canım. Öğrencilere idare et. Böyle bir kafeye gidince evet ne
Sen çay al tabii.
Önüne sürekli bir şeyler <laughs> koyuyorlar değil mi?
içersiniz?
İçsen de içmesen de.
Evet.
Oturduğun masanın hakkını ver der gibi.
Ama şimdi
Promosyon.
Silahını getirdi. Sen neyle korkutuyorsun ki beni?
sen de tam öyle bir yer açmışım ki insanlara kafe bahane diyor.
İşimiz bu.
Yani burada bir şey içmeniz gerekmez. Gelin sohbet edin, muhabbet edin. Öyle anlaşılmıyor mu abi?
Neyimiz varsa bahane değil mi yahu?
Yapmayın böyle ya.
Bahane ama şimdi bahane asıl olmayınca
Yüzüm da ben çay.
Kafe bahane, maksat muhabbet olsun.
tamam insanlar da muhabbet ediyor işte.
Hayat da bahane Mustafa'cığım. Hayat da bahane.
Eskiden lokantalarda hani şimdi de yapan vardır, imkan olmayan insanlar bunu yapıyorlar. Mesela çorba gelir, adam bir tek çorbaya gücü yeter, parası yoktur. Fakat böyle bir sürü ekmek yağarlar.
Biliyorum evet.
<laughs> Onunla karnını doyurur.
Biz lisedeyken öyle yapardık Mustafa'cığım.
Yani bir,
Eyvallah.
değil mi?
Hatta ekmeği sonra kısıtlıyorlardı.
Bahar lokantası vardı İstinye'de, hala da var.
Öyle şey, ekmeğin ben 3 dilimden fazla ekstra dilime para verdiğimi hatırlıyorum ben.
Evet şimdi limit 3 dilimden fazla yemek yok. Allah Allah.
Yani ya bir ara verdim yani.
Nerede? İstanbul'da.
Memlekette yolda gidip gelirken
Kaç dilim? Standartı kaç dilim?
Allah.
evet bilmiyorum ama yani 3 dilimde çorbayı koyuyor. Ondan sonra 4. dilim ya da 5. dilim olursa o onları parayla getiriyor.
Allah'ım yarabbim.
Allah Allah. Ben onu ilk defa
Gitmiş CD kapağı yap.
Eskilerde benim öğrencilik zamanlarımda geçen yüzyılda kaldı canım.
duyuyorum abi. Kayserilidir o zaman sahibi kesin.
Vallahi demek ki var mıdır böyle İstanbul Samsun arası tesislerde Kayserili olan?
Tabii ki hemen getiriyor.
Tövbe estağfurullah.
Bunlar soğuk, bunlar içemez.
Bak ben Ramazan'ı Kayseri'de geçirdim.
Boz.
Ve muhteşem cömert insanlarla tanıştım.
Abi Kayserililik bir şey değil ki yani illa beldeye ait bir şey değil ki. Bu bir misyondur. Yani bu misyonu taşıyan herkes Kayserili diye addedilebilir. Eğer öyle bir şey varsa, değil mi? Sınırlamamak lazım memleketle meseleyi.
Peki Kayseri'nin misyonunda ne var yani?
Haşa.
Şimdi.
Cömertlik var kardeşim.
<laughs> Evet.
Zerafet var, incelik var, açık gözlük var.
Zerafet var.
Adam verimli kullanıyor kaynakları.
Hayır şimdi mesela senin buraya gelip de bir çorbayla bir karnını doyurmaya çalıştığını <laughs> anlamış oluyor neticede. Ve ona göre de limit koyuyor, sınır koyuyor. Budur.
Budur Kayserilik diyorsun.
Gözlüklerimizin aynı olduğunu farkında mısın?
İşte sponsorumuz aynı. Senai Demirci.
Aa, şimdi fark ettim ha. Evet, gerçekten. Ahmetciğime selam gönderdim bari, sağ olsun.
Evet, ona da selamlarımızı ilet.
Sen bir neydi o? Ne oldu, sizin bir yarışmanız vardı?
Evet.
Süperstar mıydı?
Yok.
Süper. <laughs> Neydi?
Gönülden sesler.
İlahi Star mıydı?
Hayır hayır, gönülden seslerdi.
Gönülden sesler.
İlahi star falan diye bir şey yoktu orada.
Bitti mi? Bu starınızı buldunuz mu?
Haşa.
Ya mesele star meselesi değil zaten. Orada güzel sesleri ortaya çıkarmak, o yapılan müziği de sevdirmek, daha çok insanlara duyurabilmekti. Güzel de oldu.
O birinci olan kardeşimizle ben Ankara'da tanışmıştım.
Ömer.
Ömer'le.
Evet.
Hakikaten çok böyle naif, çok saygılı, çok da güzel sesi olan.
Evet. Yani tasavvuf müziğine çok yakışan bir arkadaş.
Kesinlikle.
O da hak ettiği şekilde aldı.
O sanırım şeydi değil mi? Yurt dışında yaşıyorum falan demişti bana, evet.
Almanya'da ailesi öyleydi. Ve
Ömer bir güzellik yaptı dedin bana. Bir onu söylesene.
bir güzellik yaptı. Şimdi bu yarışmada birinci olan bir araba hediyesi alacaktı. Nitekim onu kazandı. Gerçekten bizi hiçbirimiz bu konuda bir fikir sahibi değildik. Önceden kurgulanmış bir şey de değil. Arkadaş birinci olduktan sonra dedi ki ben kazandığım bu arabayı Somali'ye bağışlıyorum dedi. Yani düşünün, genç bir arkadaş ve gerçekten ihtiyacı da var. Yani parası çok böyle
Ya o yaşta bir gencin
cömertlik yapacak seviyede değil ama gönlü çok zengin.
Araba da evet vazgeçilmezidir yani.
arabayı çok önemser değil mi?
Evet tabii.
Evet.
Yani evden daha çok arabayı önemser.
Ya bu şöyle bir şey demek ki, hani bazen ümitsizliğe kapılıyoruz, üzülüyoruz. Diyoruz ki ya bu nesil ne olacak, yeni nesil, geleceğimizi kime emanet edeceğiz? Böyle erdemli insanlar olacak mı? Hep örnekleme yaptığımız işte günümüzde bunlar çok sayıda var demek ki. Bunu müşahede etmiş olduk ve mutlu oldum. Yani 20 yaşında, 22 yaşında genç bir arkadaş elinin tersiyle bir arabayı itebiliyor ve onu Allah rızası için ihtiyaçlı olan kardeşlerine hediye edebiliyor.
Maşallah.
Bu çok güzel bir şey.
Yani Ensar bitmiş değil hocam.
Ensar ruhu. Allah razı olsun Ahmet abiden. Ben de yıllardır görmemiştim. Evim evindir.
Evet.
Değil mi? Proje Evim Evindir Van şeklinde devam ediyor galiba proje. Twitter'da var.
Evet.
Ama çok iyi organize edilememiş gibi geldi bana.
Arkadaşlar. Zaten amatörce başlamış ama yeni yeni organize oluyor.
Yani fikir çok güzel, çok amatörce başlamış fakat yani her şeyde olduğu için resmi otorite hep geriden geliyor bazı şeylerde sana.
Resmi otorite resmidir biliyorsun yani.
Hep resmi, yavaş işler.
Devlet. Devletin
Zaten bunu onlardan beklemek doğru değil ki. Yani STK'lar niçin var abi?
Ama birisinin organize etmesi lazım.
Sivil toplum niçin var? Kurumların niçin var? Zaten son dönemde bunu teşvik eden bir anlayışla hareket ediyor. Yani siz öncülük edin, biz size yardımcı olalım.
Çünkü gerçekten güzel bir fikir.
Resmi yolları açalım.
O kadar insanı sana çadır yetiştirmek çok kolay bir şey değil. Çünkü orada evleri sağlam olanlar da evlere girmiyorlar.
Sen hatırlasana.
Giremiyorlar yani.
Ne kadar zorlanmıştık 99'da yani.
Evet, evet.
Yatamıyorsun, huzur bulamıyorsun.
Ya, ve yaz günüydü.
Yaz günüydü.
Ve artçılar bir yıl falan sürecek yani. Daha da fazla sürecek.
Evde hiçbir çatlak patlak hiçbir şey yok ama psikolojik olarak insan, ya şimdi depremin Allah yani bütün insanlığı korusun. Bu artık bir gerçeği dünyanın ama o hissettirdiği duygu var ya, o gerçekten tarifi mümkün olmayan.
Evet. Gideceğim mi, kalacağım mı?
Evet. Sonra ben depremi İstanbul'da işte 99'da İstanbul'da yaşadığımda ki biz İstanbul'da yaşadık. Yani Körfez'de olanlar artık malumunuz.
Hissettik biz, yaşamadık.
Biz hissettik, yaşamadık tam olarak. Yani insan böyle bir hani kıyamet borusu ötmüş gibi hissediyor o anda. Ve o öyle bir sesi var ki o depremin insanı etkileyen.
Bir de çok güvende olmadığı duygusu da oluyor ya.
Evet.
Yani o evler bilmem ne bir boşlukta bir uzayda.
İnsanların böyle hiç kendini unutarak dışarıya attığı o
Aslında çok da güvende değilmişiz yani. Evet.
Evet, evet.
kargaşa var ya, o gözlerdeki korku. Yani aslında Allah bize kıyameti belli dönemlerde yaşatmış oluyor diye düşünüyorum. Yani kıyamet bunun en büyüğü, Allah korusun. Ama neticede bizim kıyametimiz bizim ölümümüz. Nasrettin hocamızın dediği gibi.
Zilzal suresinde de tarif ediliyor ya oradaki insanların tavırları, davranışları.
Evet.
Yani insan der ki ne oluyor? Yani bu yere ne oluyor?
Ne oluyor?
Ne oluyoruz falan. Ha ne oluyoruz falan deriz ya. Hakikaten insan ve galel insanu mâleha.
Evet, ne oluyor bana?
Ne oluyoruz yani?
Tabi bu Zilzal suresini depreme endekslemek de biraz haksızlık da ediyoruz. Ama tabi bütün
Kıyamet. Dan sonra insan bunu der.
sarsılmaların hepsi zelzeleye dahildir. Bazen bu olumlu anlamda da olur. Yani çok büyük bir servete konarsın bir anda.
Evet, mutluluk
Ne oluyoruz?
Sarsılırsın.
<laughs> Ne oluyoruz oluruz.
Tabii ne oldu buna dersin.
Ya da büyük bir serveti kaybettikten sonra.
Kaybedişte anlıyorsun. O kadar güzel akıyor ki insanın kırılmalarının hepsi bir zelzele, tezelzül. Kırıldığı zaman Yani bazen işte hastalıkla diyorsun ki ne oldu bana diyorsun. Teşhis koyuyorlar sana. Diyorlar ki falanca kanser. Ne oluyor bana?
Seni sarsan şey o zaman senin zelzelendir diyebiliriz.
Evet. Her türlü sarsıntı psikolojik sarsıntı.
Evet.
Yani bak servet kazanırsın, sana helalinden büyük bir para çıkar, birden şöhret olursun, taşıyamazsın.
Biyolojik sarsıntı. Evet.
Zelzele, sarsıntı. İşte teşhis konulur, hasta olursun, bir yakınını kaybedersin, bir ciddi mali kayıpla karşı karşıya kalırsın.
Bitirdiniz mi oyunu?
Zelzele. İşte şimdi biz zelzele halindeyiz şu anda. Bütün memleket zelzelede. Neden? Orada çığlıklar var, orada çaresiz insanlar var.
Yani devamlı yiyin için de oturun.
Şimdi duramıyorsun değil mi burada?
Öyle hiçbir şey yemeden içmeden oturup masada
Evet.
Hatta başını yastığa koyup sıcacık evinde uyuduğuna utanıyorsun.
meşgul.
Ya ben bunu hak etmiyorum diyorsun çünkü orada insanlar var.
Çay 5 lira var.
Çadırı yani şimdi şu saatte Eşref Ziya yani zevkine bir tane böyle yazlık çadır alsan dışarıda çoluk çocuk gecelemek hoş bir şey midir? Ama telefon geldi. Birkaç saat önce onunla uğraşıyorduk. Hocam 6 aile çadırda değil böyle bir muşambanın altındayız diyor. Ya deprem oldu olalı bak. Çadır haberi geldi de bayram ettiler. Çadır haberi geldi.
Vay. Ki kimi zaman yapılmış lüks daireleri beğenmiyoruz. Mesela düşünün nelere razı oluyoruz sonunda.
Ya evet. Orası böyle, burası şöyle. Bir sürü bahane buluyorsun.
Değil mi?
Evet.
İşte banyosu küçükmüş, yok mutfağı küçükmüş, oturma odası yeterli değilmiş falan filan. Yani yetinmek birçok şeyi bize hatırlatıyor aslında.
Gülşen Hanım'ı özellikle merak ediyorum. İnşallah bizi duyan olur da haber verir.
Gülşen Çağan.
Özellikle de bu spastik Down'lu çocuklara baktıkları için çok meslektaş ve duygudaşız. Hangi şiirini seçtin? İnşallah
Yani bestelenmeye müsait. Okur musun Mustafa'cığım? Arkadaşlar da şöyle biraz bir müzik versinler. Şöyle bir oku bakalım.
bana yazarından imzalı.
Yazarından imzalı.
Başka çıkarım yok şiirin adı. Sevsek bin türlü, sevmesek bin türlü. Sevsek avucumuzda ölsek, kara sevdalı çiçekler. Sevmesek temize çıkmaz aşk. Sevsek yağmurlar acıtacak toprağın tenini. Sevmesek mevsimler çürüyecek.
Yolunu bulamadık bu sevdanın. Kalsak bin türlü, kalmasak bin. Dileğim senle ömürler sürecek türküler söylemekti. Olmadı yar, gitmem gerek. Başka çıkarım yok. Soğuk bir istasyon sabahının biletsiz yolcusuyum. Sana kalmak isterdim. Hakkım yok. Sevsek bin türlü, sevmesek bin türlü. Sevmesek temize çıkmaz aşk. Evet.
Bir nicemiz Leyla oldu, bir nicemiz Mecnun oldu, bir nicemiz Ferhat oldu. Aşktan haber duyanımız, meydanımız meydan oldu, canlarımız hayran oldu. Her dem arşa seyran oldu, Hazret oldu revanımız. Sen sultansın ben kulunum, sen gülsün ben bülbülünüm. Hükmün bütün yeter. Neyim var ki senden başka? Sen sultansın ben kulunum. Sen gülsün ben bülbülünüm. Hükmün bütün aleme yeter. Neyim var ki senden başka? Düşmüş idik, Hak kaldırdı. Birliğin bize bildirdi. İçimize aşk doldurdu. Dürüst oldu imanımız. İstersen aşk handedir, kande ister sen andadır. Hem gönülde hem candadır. Hiç kalmadı gümanımız. Ah, ah. Sen sultansın ben kulunum. Sen gülsün ben bülbülünüm. Hükmün bütün aleme yeter. Neyim var ki senden başka? Sen sultansın ben kulunum. Sen gülsün ben bülbülünüm. Hükmün bütün aleme yeter. Neyim var ki senden başka?